Leonas kanalından hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber Limercoin projesinde olacağız. Aslında ben birkaç gün önce bu projeyle ilgili olarak bir video çekmiştim ama o etkinlikle ilgiliydi. Yaklaşık 2-3 gün önce bir duyuruda bulundular X hesapları üzerinden ve dediler ki çok yeni bir özellik getiriyoruz projeye. Sizlerin görevler yaparak ödüller kazanacağınız, sürpriz ödüller alabileceğiniz ve memnun olacağınız bir etkinlik getiriyoruz demişlerdi. Ve dün gece bu olay başladı. Şimdi bugün sizlerle beraber bunu değerlendirmek istiyorum. Limercoin üstüne koya koya ilerliyor. Gerçekten söyledikleri gibi projeye faydalı olabilecek bir etkinlik mi? Bunu 3 parçada ele almaya çalışacağım. Birincisi hiç yatırım yapmadan ilerleyen oyuncular için önemli bir gelişme mi? Bunu değerlendireceğiz. İkincisi benim de içimde olduğum yatırım yapan kişiler için ne anlam ifade ediyor? Biraz bunu konuşacağız. Üçüncüsü de proje açısından biraz da bakmak istiyorum. Projeyi ileriye taşıyabilecek mi? Önemli bir etkinlik mi? Biraz bunları konuşuyor olacağız. Şimdiden videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, lütfen abone olmayı ihmal etmeyelim arkadaşlar. Bakın kanalımda şöyle Telegram grubumuzun linki var. Bu linke tıklarsanız ücretsiz bir şekilde grubuma gelebilirsiniz. Burada konu başlıkları var. Bu projeyle ilgili bir başlığımız da var. Arkadaşlarımız burada değerlendirmelerde bulunuyorlar. Ben de kendi fikirlerimi yazıyorum. Siz de oraya gelirseniz hem gelişmelerden haberdar olursunuz hem de kanalda tanıttığım diğer projelerle ilgili olan videoları ve bilgileri oradan edinebilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden videoları izlemeyi, beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, bize destek olmayı unutmayın. Gelelim PES olayına. Nedir? Ne anlam ifade ediyor? Biraz bunu konuşalım sizlerle. Projeye çok fazla değinmeyeceğim. Zira çok videom var kanalda. Siz de eski videolarıma bakıp bu projeyle ilgili bilgi alabilirsiniz. Şimdi ana sayfaya geldiğiniz zaman, projeye giriş yaptığınız zaman Go to Pass diye bir alan eklediler. Buraya tıkladığınız anda burada Limerstory Mining Pass 1 diye bir alan açılıyor olacak. İsminden de anlayacağınız üzere PES 2, PES 3 şeklinde devam edecek arkadaşlar bu. 60 günlük yani 2 aylık bir PES 1 olayı var. Bunu muhtemelen çok ünlü mobile oyunlarından da biliyorsunuzdur. Orada da PES özellikleri oluyor. Genel mantık şu: siz oyunda ne kadar aktif olursanız, görevleri yerine getirirseniz, tabi oyunun istediği görevleri, o size ekstra ödüller veriyor. Ve bunun yanında bir de satın alma işlemi gerçekleştirirseniz, onlar genelde VIP üye, işte burada da Platinum diye geçiyor.
Onlar için ayrıca farklı ödüller daha sizlere veren bir uygulama. Bu da tam olarak bu şekilde. Şimdi ne olduğuna gelin detaylıca sizlerle bakmaya çalışalım. Ben kendi görüşlerimi, kendi düşüncelerimi anlatmaya çalışayım. Öncelikle hiç yatırım yapmayan arkadaşlarımız da lütfen buraya gelsinler ve burada aktif free bir şekilde burayı aktif etsinler dostlar. Eğer aktif ederseniz şurada bakın üst sırada gördüğünüz hediyeleri ücretsiz bir şekilde level'ları atlayarak alma şansınız olacak. Burada avatarla başlıyormuş. İşte bir tane cihaz var. Gücü çok yüksek değil ama yeni bir cihaz. Burada LMG token, işte partlardan ekstradan bakın 1000 parça vermiş burada. Güzel. Bunun yanında bu şekilde bakın level kaça kadar gidiyor? Burada görebileceğiniz gibi 60'a kadar gidiyor ve bunları ücretsiz olarak alma şansı proje sizlere sunuyor. Şimdi buradan oyuncular açısından bakarsak hiç yatırım yapmayan arkadaşlarımız için yeni bir özellik gelmiş oluyor ve buradan elde edecekleri bu parçalarla, cihazlarla hesaplarını daha fazla geliştirebilir durumda olacaklar. Bu onlar açısından gerçekten de avantajlı bir durum olarak düşünüyorum. Şimdi gelelim benim gibi yatırım yapan dostlarımız için ne anlam ifade ettiğine. Bakın şurada Active Platinum ya da şu alt tarafta butonları var. Burada iki tane Platinum Mining Pass diye alan çıkartıyor. Görmüş olduğunuz gibi Activate Platinum, yani Platinum'u aktif et. Burada 110 LMT yerine geçici olarak %15 indirimli 2 gün içerisinde 101 LMT'ye düşürüyor. Yani burada ne kadarlık %15 yaklaşık 20 dolarlık bir indirim demek oluyor arkadaşlar. Gayet iyi bir teklif var açıkçası burada. Şimdi burada bir de Full Pass diye bir özellik var. Zaten İngilizce burada yazmışlar. Aralarındaki fark şu. Eğer Platinum alırsanız, yani 101 LMT'lik Platinum aktif ederseniz alttaki ödülleri almaya hak kazanıyorsunuz. Ama bu demek değildir ki görevleri yapmadan, level'ları atlamadan bu ödülleri alacaksınız. Sadece kilitleri açılıyor arkadaşlar. Siz görevleri yaptıkça bu hem üstteki hem alttaki ödülleri alacaksınız anlamına geliyor. Peki sağ taraftaki Full Pass ne? Full Pass'te diyor ki oyun, istersen bu görevlerle hiç uğraşma. Ben sana böyle bir özellik sunayım. 349.99 LMT'yi ver, full activate et ve anında bütün ödüllerin sahibi ol diyor.
Şimdi bu da açıkçası farklı bir teklif. Gerçekten hangisini almak mantıklı? Biraz bununla ilgili grupta konuştuk. Arkadaşlarımıza değerlendirme yapmaya çalıştık. Açıkçası ben bu 2 günlük indirim olayını önemsiyorum. Bunu da anlayabilmek için aslında biraz görevlere de bakmak gerekiyor arkadaşlar. Şimdi görevler, yani bu XP'leri kazanmak ve bu level'ları atlamak için şuradaki testleri yerine getirmemiz gerekiyormuş. Bakın günlükte ben yapmaya başladım. 40 oyun oyna 125 XP kazan diyor. Şu an 40 oyunu oynadım zaten. Hepiniz bunları oynayıp tamamlayabilirsiniz. Şimdi bakın hızlı bir şekilde claim diyorum. Buradaki XP'm arttı. Earn 0.15 LMT on offer wall diyor. Burada timeline özelliği var bildiğiniz gibi. Bu da geçtiğimiz aylarda gelmişti. Oradaki görevleri yap ve 0.15 LMT'lik ödülü al diyor. Yani orada 0.15 LMT kadar bir kazanç sağlayabilirsek bu görevi tamamlamış oluyoruz. Ben de bugün onu yaptım sabahtan. Bunu da bakın hesabımıza almış olduk. Merge any miner one time. Bu merge yap diyor bir tane cihazı. Şu uygun olan cihazlardan merge yapabilirsiniz. Özellikle ücretsiz olarak verdiklerinde yani çok az bir miktar LMT harcıyorsunuz. Bunu da yapmak hiç zor değil. Bakın 2-3 tanesini zaten yapınca şunu da yapmış sayılıyorsunuz. Burada sadece LMT sandığı aç diyor. LMT sandığında yaklaşık bir 1 LMT harcamanız gerekiyor. Burada bakın 3 LMT al diyor. Burada LMT almalı görevler de var görmüş olduğunuz gibi. Şu aşağıda sadece aktif platinyumlara açılan ekstra görevler de var. Bunlar bakın daha kolay. İşte yine oyun oynama görevi varmış. 100 XP veriyor. Aynı zamanda 6 günlük görevi tamamladığın takdirde diyor. Bu görevi de bize veriyormuş. Bunun yanında haftalık görevler var. Bakın 250 oyun oyna 750 XP, bunu yaparsınız. Yine Offerwall, Time While'da 3 LMT'lik bir kazanç elde et diyor. Şimdi bakın bu önemli. Bunun neden önemli olduğunu söyleyeceğim. Burada yine 30 LMT satın al diye bir görev daha var arkadaşlar. Şimdi biz arkadaşlarımızla bunu konuşuyoruz. Platinum almak bence her türlü mantıklı. Yani alttaki ödülleri açmak bence mantıklı. Çünkü gerçekten de bakın şöyle sağa doğru gidersek güzel cihazlar, güzel ödüller var. Şu 17.400'lük cihazdan 7 tane gördüm. Sonlara doğru 97.000, 36.000'lik cihazlar var ki bu 100 LMT'ye neredeyse yani bedava gibi bir şey diyebilirim. Bunların hepsi için söylüyorum tabii ki. Ama burada şöyle bir detay var. Buradaki bu 3 LMT al, haftalık görevlerde 30 LMT al olayı belki de Arkadaşlarımızla konuştuğumuzda o. Şuradaki 349 LMT'yi almaya daha uygun hale getirir mi acaba? Yani hiç o görevleri yapmadan direkt 350 LMT'ye bu full pass'i almak daha mı mantıklı olur gibi konuşuyoruz. Burada çeşitli fikirler var. Biraz bütçeyle de alakalı. Biraz sizin düşüncelerinizi ben de merak ediyorum. Benim burada şahsi düşüncem öncelikle yüzlük paketi alıp özellikle bir görmek, yani level'ları atlayabiliyor muyuz? Ne kadarını atlıyoruz? Ne kadarına yeterli olacak 57 gün içerisinde? Belki hepsini almaya hak kazanıyor olacağız. Eğer bunu başarırsak zaten biraz da emek harcayarak, görevleri de yapmaya çalışarak bu ödüllerin hepsini almış olabiliriz 100 LMT'ye. Ama eğer ileride tıkanırsak, yani XP'yi çok arttıramadık diyelim ve şurada level 40'larda, level 50'lerde takıldık diyelim. O zaman belki PES 2'de diğerini almak daha mantıklı olabilir ya da burada artık ikinci Platinum'a geçme fikri de düşünülebilir arkadaşlar. Ama burada şu an için şunu söyleyeyim. Şuradaki %15'lik indirim olayı gayet güzel görünüyor. Ben muhtemelen bunu alıyor olacağım. Bugün ya da yarın. Çünkü günlük görevlerde de Platinum görevleri var. Bunların XP'lerini de kaçırmamak daha mantıklı olacaktır. O yüzden benim şahsi fikrim burada Platinum zaten almak ve burada da işte hızlı davranıp özellikle indirimden de faydalanmak mantıklı gibi geliyor. Tabii ki bu sizin görüşünüze göre değişebilir. Bunu peki yatırımcılar için düşünelim bu PES uygulamasını. Ben açıkçası bu açıdan da bakınca beğendim. Çünkü gerçekten Platinum sahiplerine de ödüller gayet güzel. Bakın şurada Space Skin diye böyle bir özel bir alan avatarı veriyor. Yani odanızı farklı yapacak mesela. Yani böyle çok güzel detaylar var. İşte avatar veriyordu. Değişik bir avatar veriyordu. O alt kısımda mı? Evet, bakın şurada yine private yani Platinum sahipleri için 10. level'da verilen bir avatar olacak. Yani böyle ufak güzel detaylar var. Belki PES 2'de bunlar çok daha güzel olabilir. Aralarda işte LMG tokenlar, raflar, şu QR kodlar, burada arkadaşlar 7 günlük güçler. Yani bunlar güzel detaylar. Bence güzel düşünülmüş diye düşünüyorum. Aynı zamanda bunu proje için de değerlendirelim. Bence proje için gerçekten çok mantıklı. Yani üstüne koya koya gidiyor dememdeki en önemli sebeplerden biri bu. Çünkü bunu yaparak hem bir gelir elde ediyor olacak proje, yani LMT yatırımlarını arttırıyor olacak. Zaten son zamanlardaki etkinlikleriyle proje iyi bir duruma gelmişti. Bu biraz daha faydalı olacak. Hem de buradaki görevleri yaptırma açısından da çok önemli. Yani Time Wall'a girişler artacak. Oyunların oynanma durumları daha da artıyor olacak. Yani projeyi gerçekten çok fazla kişinin günlük girip işte aktif olabilecekleri bir sisteme, bir yapıya dönüştürmeye çalıştıklarını anlıyorum. Bu gerçekten çok değerli. Özellikle işte benzeri çok büyük bir projeye doğru ilerlemek istiyorlarsa bence bunları yapmaları da kendi açılarından mantıklı. O yüzden Mining Pass olayı hem proje açısından oldukça değerli görünüyor, hem yatırımsız bir şekilde devam etmeye çalışan arkadaşlarımız için güzel. En azından bunları yaparak bir avantaj elde edebilirler. Hem de bizim gibi yatırımcılar böyle platinyumlardan belki faydalanarak hesaplarını çok daha geliştirme fırsatı yakalayabilirler. Üç açıdan da ben mantıklı gördüm dostlar. Burada sadece şöyle bir karar var. Özellikle yatırım yapacak arkadaşlar için. 2 gün içerisinde bunu almak mı? Direkt işte 349 LMT ile full paketi alıp yani kafanın tamamen rahat olması mı? Bu bir tercih. Arada da çok az bir miktarda yok açıkçası. Ben Platinum Pass'i ilk başta almak istiyorum. Bir durumu görüyor olacağım. Buradaki testlere de daha fazla zaman ayıracağım. Sonrasında da artık duruma göre konuşuyor. Kendi aramızda da değerlendiriyor oluruz. Umarım faydalı olmuştur. Elimden geldiğince sizlere anlatabilmişimdir. Aslında çok da zor değil. Burada herkes bir kere bunu aktif etmesi gerekiyor. Ücretsiz tamamıyla. Sonrasında bu testleri yaparak yukarıdaki ücretsiz PES'ten verilen ödülleri almaya çalışmak zaten herkesin amacı olması lazım. Alttaki Platinum üyelere verilen buradaki özel cihazlar, özel arkadaşlar ne diyelim ödüller de gayet değerli duruyor. Bunları almak istemek de bence mantıklı bir hareket. Ve dediğim gibi iki taraflı gidilirse ve bütün level'lar tamamlanırsa gerçekten de hesaplar için çok faydalı olabilir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videolara gerçekten büyük emekler harcıyorum arkadaşlar. Hem zaman açısından bir harcama yapıyoruz. İşte kapak fotoğrafı olsun, videonun editlenmesi olsun, bunlar da ayrı zamanlar alıyor. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yani yorum yaparsanız teşekkürler. Yani çok kısa video için teşekkürler bile deseniz benim için çok büyük bir artı olacaktır. Bunları yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.